Merhaba, yeni bir video podcast'te daha birlikteyiz. Ben Sarper Arıkan, www.engelsizandroid.com adına hazırlıyorum podcast'i. Aynı zamanda YouTube üzerinden Sarper Arıkan kanalıma da abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu anlatım alternatif bir mail programı olarak, hatta alternatif de demeyebiliriz aslında. Google'ın Gmail yerine gelecekte daha da çok kullanmamıza bizi yönelteceği Inbox programını anlatmaya çalışacağım. Inbox, Google'ın Gmail'ın yavaş yavaş yerini alması adına geliştirdiği bir istemci mail programı. Gmail'ımızı daha etkin kullanabilmemizi sağlayan akıllı bir istemci program. Bu program içerisinde maillerimizi çok daha iyi yönetebiliyoruz. Erişilebilir bir şekilde oluşturabiliyoruz. Konu, ondan sonra ileti içeriği ve kime göndereceğimize kadar çok rahat bir şekilde oluşturabiliyoruz. Mevcut mailleri rahat bir şekilde okuyabiliyoruz ve sistem mailleri geldikleri kategoriye göre gruplayabiliyor. Örneğin nedir? İşte sosyal medyadan geliyorsa sosyal medya adı altında veya bir alışveriş portalından geliyorsa alışveriş kategorisi altında toplayabiliyor. Bununla birlikte de birçok Gmail hesabımızı tek bir sistem üzerinden rahat bir şekilde yönetebiliyoruz. Çok da fazla söze gerek duyurmadan size Inbox programına girip bir arayüze bakalım isterseniz.
Inbox, dos, inbox, inbox. Bir öğeden bir tanesi gösteriliyor.
Evet, Inbox programımızın ana arayüzünde neler var gezelim.
Gelen kutusu tüm öğeler.
Gelen kutusu tüm öğeler.
Gezinme menüsü düğmesi.
Buraya gireceğiz. İşte bütün menüler burada yer alıyor.
Gelen kutusu. Oluştur menüsü.
Oluştur menüsünde gene ayrı burada mail oluşturabiliyoruz, hatırlatma gibi şeyler oluşturabiliyoruz.
Sabitlenenler, anahtar, işaretli değil.
Maillerimizde sabitlenenler anahtar işaretli değil. Bu ne anlama geliyor? Yani bazı mailleri biz sabit olarak sürekli görmek isteyebiliriz. Mailleri silsek bile bunlar kalıcı hale geliyor.
Ara. Bugün. Süpürür düğmesi.
Süpürür düğmesi bizim normal olarak web sitesinde yapamadığımız, yani Windows'tan girdiğimizde çok da sağlıklı bir şekilde yapamadığımız maillerin toplu temizliğini buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Süpürür dediğimizde mevcut mailleri hepsini siliyor.
Okunmamış, R, Amazing Audio MP3. Okunmamış, engelsiz Android Google Metinden konuşma anlatımı kimden? Ben merhaba Google Metinden konuşma seçenekleri ve kullanımı hakkı.
İsterseniz önce bir mail açalım ve maili nasıl okuyabildiğimize bir bakalım.
Konu, engelsiz Android Google.
Yanıtı tüm alıcılara taşı 3 nokta.
Seçenekler, yanıtları tüm alıcılara gönder, taşı.
Tamam düğmesi.
Tamam dediğimizde bu maili okuduk. İşaretleyebiliyoruz bu anlamda.
Ertele.
Daha sonra okumak için erteleyebiliyoruz.
Sabitle.
Sabitleyip diğer mailleri silsek bile kalıcı hale getiriyoruz.
Kapatır düğmesi.
Ve bu pencereyi kapatabiliyoruz. Şimdi gidelim.
Sabit. Ertele. Tamam düğmesi. Taşı 3 nokta. Yanıtı tüm alıcılara gönder düğmesi. Konu, engelsiz. Ben tarafından engelsiz Android adlı kişiye adlı alıcıya. Ben adlı kullanıcı. Daha fazla menüsü düğmesi. Merhaba. Daha fazla menüsü düğmesi.
Daha fazla menüsü düğmesine girdiğimizde
İçinde 2 yanıtla. Yönlendir.
yanıt ve yönlendir var arkadaşlar. Gayet erişilebilir.
Inbox. Konu, engelsiz. Ben adlı. Daha fazla merhaba. Google Metin'den konuşma seçenekleri ve kullanımı hakkında video podcast hazırladım. Kanalımdan takip edebilirsiniz. Bu arada YouTube kanalımı takibe alarak bana destek olabilirsiniz.
Evet, mailimizin içeriğinde bu şekilde sağdan sola veya soldan sağa parmak hareketlerini kaydırmış olduk. Buradan geri çıkalım.
Okunmamış alt, süpürür, bugün. Ara. Sabitlenenler, oluştur menüsü, gelen kutusu.
Şimdi oluştur menüsüne bir girelim.
Oluştur menüsü. İçinde 3, oluştur. Inbox'a davet et. Hatırlatıcı.
Hatırlatıcı oluşturabiliyoruz.
Oluştur.
Oluştur menüsüne girdiğimizde bize
Düzenleme kutusu, alıcı, ileti oluşturun.
bakın alıcı kısmında hemen klavye açılıyor.
Düzenleme kutusu, düzenleme kutusu, konu. Açılır listesi, kimden? C, C, B, C, düzenleme kutusu, alıcı. Klavye görüntülendi.
Evet, şu an klavyeyi görüntüledik. Burada örneğin bir adres yazdığımızda engelsiz yazalım.
E, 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 B, H, B, N, N, N.
Bakın E ve N yazmam yetti.
Engelsiz Android, engelsiz, düzenleme kutusu, şu anda düzenleme kutusu, engelsiz Android, engelsiz Android adlı kullanıcıyı eklediniz, şu anda düzenliyorsunuz, engelsiz C, C, B, kimden? Açılır, düzenleme kutusu, konu. Düzenleme kutusu, bir şeyler yazın.
Evet. Bakın ileti içeriğini de gayet rahat bir şeyler yazın gibi seçenekler bizi karşılıyor. Aynı zamanda buraya tıkladığımızda içerik menüsünü açtığımızda
Uyarı yerel yapıştır. Seçim modunu, iptal düğmesi. Yapış, yerel içerik menüsü.
burada daha önce de ben panoya bir metin kopyalamıştım. Buraya özel seçeneklerle çıkıyor.
Al, yapıştır. Seçim modunu başlat.
Seçim modunu başlatabiliyoruz. Bakın böyle bir seçeneklerimiz var.
İleti oluşturun. Açılır kimden? Kimden? Alıcı, gönder, ekle. Kapatır düğmesi.
Evet, burada ekleme var, gönderme var. Kapatır düğmesi dediğimizde
Inbox.
Gelen kutusu. Gezinme menüsü düğmesi.
Evet, maili kapatabiliyoruz. Eğer içeriğini yazdıysak tabi taslak olarak kaydedilsin mi de diyebilir size. Şimdi gezinme menüsüne girdiğimizde bize şu ayarlar karşılıyor.
Menüsü. 42 öğe. Sarperarikan@gmail.com hesabında oturum açıldı. eateb@gmail.com hesabına geç.
Burada birden fazla Gmail adresi tanımladıysanız aralarında geçiş yapabiliyorsunuz.
Hesapları göster düğmesi.
Hesaplarınızı gösterebiliyorsunuz.
Gelen kutusu. Ertelenenler.
Burada bakın ertelenenler az önce bahsettiğimiz gibi bu klasörü atıyor.
Tamamlananlar.
Okuduğunuzu belirtmek amacıyla tamamlananlar kısmına atıyor. Tamam tıkladığınızda bir maili.
Taslaklar.
Taslaklar adı üstünde gönderilenler.
Gönderilenler. Hatırlatıcılar.
Hatırlatıcı ekleyebiliyorsunuz. Az önce oluştur menüsünde bunu görmüştük. Burada yer alıyor.
Çöp kutusu. Spam. Seyahatler. Gelen kutusunda grup, finans. Sosyal.
Bakın finans, sosyal gibi gruplamalar yapabiliyor arkadaşlar.
Grup halinde olmaya, alındılar. İş. Kişisel. Notes. Önemsiz el, seyahat. Unwanted. Alışveriş. Güncellemeler. Tanıtımlar. Düşük önce, yeni oluştur, ayarlar.
Evet, yeni oluştur ve ayarlar. Bakın arkadaşlar, buradan da yeni oluşturabiliyoruz.
Ayarlar. Yukarı gitti, ayarlar. Sarperarikan@eateb@gmail.com. Yukarı git düğme, ayarlar. Sarperarikan@gmail.com.
Burada herhangi bir mail adresini seçip bununla ilgili ayarları yapabiliyoruz.
Ayarlar. Yukarı git düğme, diğer seçenek, genel. İletiler kaldırılırken şu işlemin uygulanmasını tercih ediyorum. Tamam olarak işaretle. Erteleme ayarları. İmza ayarları.
İmza ayarlarımız var burada. İstediğimiz imzayı mailin altına ekleyebiliyoruz.
Bildirimler.
Bildirimlere dair ayarları buradan yapabiliyoruz.
Bildirimler, açık, anahtar. Titreşimler, açık, ana. Bildirim ışığını yakıp söndür, kap, ses, varsayılan zil sesi, harmonix.
Buraya istediğimiz zil sesini tanımlayabiliyoruz.
Etiketler. Etiket ayarları ve bildirimler. Konumlar. Konum hizmetleri. Konum hakkında.
Ve konum hizmetine göre de maillerimizi alabiliyoruz veya kendimiz de mail gönderdiğimizde konum bilgisini ekletebiliyoruz gibi bir sürü özellik burada yer almakta arkadaşlar. Genel itibariyle Inbox programı geleceğin Gmail programının yerini alabilecek bir yazılım. Şimdiden Inbox programını erişilebilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Her geçen günde erişilebilirliği anlamında bir kayıp yaşamıyor bu program. Aksine üstüne katıyorlar. Bu şekilde bir Google hizmetini daha erişilebilir kullanabileceğinizi bu videomuzda size ifade etmeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kapat düğüm, inbox. Dosyaları, Facebook, mesajlar, screen record, sırala, screen record, sırala. Başla düğüm.